Merhaba arkadaşlar, ben WortmentR. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ben gayet iyiyim. Arkadaşlar bugün sizlerle Blox Fruits'te e, Elite Hunter, yani Elite Hunter görevini son videolardan doğru geliyoruz, yaklaşıyoruz. Hemen Elite Hunter görevini alalım. Port Town'daki Elite Hunter spam olan yerlerine gidelim. Port Town'da bu sefer Elite, Elite Boss'umuz spam zaten sadece ve sadece bir tane e, yere yerde şey oluyor. Spam oluyor. Öncelikle şuradan hemen Ice'ımızı yiyelim. Ice varmış shop'ta, onu gördüm. Burada Discord'daki arkadaşlarımıza V I P servere verince ne olacağınızı göstereyim hemen size. Göstereyim. Şöyle haller olabiliyor. Kafayı yemişler. Şöyle gidelim. Ee, arkadaşlar bu arada Discord kanalımda şu an e, Dragon çekilişi var. Ona da katılabilirsiniz. Tek şart ikinci sıraya ve bir tane bir tane videoyu izlemek zorundasınız. İkinci sırada olmak zorundasınız. Hemen şöyle gidelim Port Time'a. Koş bakalım koçum. Bu arada Ice bence çok iyi bir fruit. Her konuda. Şöyle o çok hızlı gidiyor. Suda yürüyebiliyor. Özellikleri ve kombosu müthiş derecede iyi. Hemen şu ada Port Time. Baksanıza nasıl gidiyor. Hop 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 hop. Böyle normal suda da yürüyebiliyor. Sanki Ice'ı tanıtıyor. Şuna bak. Böyle basalım da hızlı yürüsün. Orada gemi var. İnşallah onu kesmeye gitmemişlerdir. Orada arkadaşlar videolar şu an izlenmesi bir tık düşük. O yüzden siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum. Yorum atarsanız da sevinirim. Şu an hemen Port Time'ın arkasındaki adanın arkasında bulunuyor genelde. Zaten bir yer var orası. Hemen onu gösterip hemen kesip de şöyle hemen şu adanın tepesinde olması lazım. Bunun tepesinde miydi? Tam emin değilim ama. Yok şunun. Hemen çıkalım şuradan. Bug'a baksana. Gördüğünüz gibi burada. Arkadaşımız. Şöyle buz yapalım. Bunun kombosu vardı da şu an kombosunu hatırlamıyorum maalesef. Çok güzel ya bu şey fruit. Ben çok seviyorum. Ama bir tık yavaş. Arkadaşlar animesinde e, Ice güçlü mü pek bilmiyorum ama bence güçlü olması lazım.
Öldü bu arada. Şöyle hemen şunu da öldürelim. Öyle hiçbir şey çıkmadı ama. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ve bay bay.